Ulan Şahin. Oğlum.
Aslında bunu senin yanında hiç içmemem lazım biliyor musun?
Sıkıntı yok abi.
Gel. Gel. Sağ ol. Tamam. Teşekkür ederim. Hadi. Sonra fotoğraf çekiliriz olur mu? Git git. Gidin gidin çıkın. Onu da götür.
Gel bakalım aslan parçası.
Kapıyı kapatsana. Ya siz ne vicdansız insanlarsınız ya.
Bak bana iki dakika müsaade.
Sizde ne Allah'tan korkma var ne de kuldan utanma var ya.
Ferit bana iki dakika müsaade et, sana şu olayı anlatayım.
Koca koca adamlarsınız. Bellerinizde emanet, yanınızda bir sürü genç. Göğe racon sahibisiniz ama hepiniz şekilsiniz, görüntüsünüz.
Bak Ferit hiçbir şey bildiğin gibi değil.
Ya biz bir aile izliyorsunuz. Hepiniz kaşarsınız ya.
Ben kimseye aile İsmail'i izlemedim. Bir dinle beni.
Ne dinleyeceğim seni oğlum? Neyi anlatmaya çalışıyorsun bana ya? Sen bana demedin mi? Ateş Özden senin abini öldürdü demedin mi? Arabada bana göstermedin mi? Niye sen çocuğun peşine düştün görüntüleri yok etmek için?
Bak beni dinlemiyorsun. Ben sana bir şey anlatsam.
Ya seni niye dinleyeyim ben ya? He? Beni katil ettiniz siz, katil! Sen biliyor muydun? İlyas Kargın'ın benim abimi öldürdüğünü biliyor muydun? He?
Bak Ferit. Bak haklısın.
Yalan söyleme bana.
Ben sana yalan falan söylemiyorum.
Ulan beni katil ettiniz lan. Beni katil ettiniz oğlum. İlyas yazdı, sen oynadın. Beni düşür, talebeyim değil mi ben?
Bak vallahi bildiğin hiçbir şey bildiğin değil.
Ajan mısın lan sen? Ajan mısın sen? Ha? Ne zamandan beri benim arkamdan iş çeviriyorsun söyle. Söyle lan söyle!
Söyle lan söyle!
Senin dört ay İlyas'ın da yanına sızdığından beri.